Şimdi konumuz şu, yani hareketsiz kaldığım bu dönemde neler yapıyorum, beslenmem nasıl, beslenmem de değişti çünkü. Antrenman yapmadığınız zamanlar olabilir, hareketsiz kalmanız gereken zamanlar olabilir. Bu şekilde sakatlık yaşarsınız, sağlıkla alakalı problemler yaşarsınız. O zaman beslenmenizi değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü spor ve egzersiz yaparken ki gibi aynı şekilde beslenemezsiniz. Çünkü kilo alırsınız, yağlanırsınız arkadaşlar diyor. Nasıl besleniyorum bu dönemde egzersiz yapmadan ondan bahsedeyim size. Geciktirebildiği kadar ilk öğünümü geciktiriyorum. Yaklaşık ikiyi bulur. İlk öğününüzü geciktirirseniz yağ yakımına vücudunuz devam eder. İnsülinizi çıkartmazsınız, şekeriniz ani düşüşler yaşamaz. Dolayısıyla ben şu anda işte saat ikiye kadar benim yağ yakım sistemim devam edecek. Çok acıkmayı bekliyor. Bunu söyleyeyim size. Diyeyim, öğünlerimde şöyle bir ayarlama yapıyorum. Karbonhidrat çok düşük besleniyorum. Şimdi egzersiz yapmadığım için, yoğun kardiyo yapmadığım için çok karbonhidrat almama gerek yok. Enerjimi işte proteinlerden, lif kaynaklarından ve sağlıklı yağlardan alıyorum. Zeytin et olarak biraz arttırıyorum. Bir de salatayı çok abarttım.
Yani bir öğünde yaklaşık bir tane marul.
Bir demet roka, bir demet mi? Hepsinden değil mi?
Yaklaşık.
Birer demet.
Yaklaşık evet. Roka, maydanoz, salatalık, domates, biber, havuç.
üç dört tane salatalık, domates, havuç, biber, biberleri közlüyor.
Ee, zaten e, maydanozun vücuttan e, öde enfeksiyonlara karşı da e, etkisi var.
Ödem atma etkisi de var. Evet.
Yani yeşilliğin zaten normal zamanlarda da her zaman için tüketmek gerekiyor sağlık açısından ama şu dönem tabii daha da fazla olacak çünkü malum durum var.
Evet.
Ee, o yüzden ekstra zaten olması iyi.
Evet. Evet, şöyle mikrofonu takayım. Bayağı bir abartı e, yeşilliğim oluyor. yüzde sekseni ciddi söylüyorum yeşillikler kaplıyor. E, üç dört kaşık basmati pirinç koyuyor. yedi sekiz tane yumurtanın beyazı, iki üç tane sarısı omlet yapıyor. Salatanın üstüne de iki üç tane ceviz koyuyor. Bir kaşık da badem ezmesi. İlk öğünüm oluyor arkadaşlar. Şu gibi on gibi falan da ikinci öğünümü yiyorum. İkinci öğünümde de işte çok az, çok çok az karbonhidrat oluyor gene. Yarım kiloya yakın et kaynağı oluyor bu sefer. Ve gene sınırsız yeşillik, bayağı bir abartı sınırsız yeşillik tüketiyorum arkadaşlar. Şöyle bir saçmalık var. İşte belli saatlerden sonra yemek yenmez. İşte yağ yakamazsın. Yok hazmı zordur, uyutmaz. Bu tamamen bir saçmalık arkadaşlar. Dolayısıyla sabaha kadar bir onarım gerçekleşiyor vücutta. Bu tamamen hurafe, tamamen kişiye bağlıdır beslenme sistemi. Ben iki öğün besleniyorum. Gece geç saatte yiyip ve hemen uykuya geçiyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.